Evet, bir oyun daha oynadık. Level üç olduk sanırım. Bakayım. Evet. Silah yapımı açıldı. Kaç level olduk? üç level olduk.
Are you starting to get the hang of it?
İkinci görevimiz de tamamlandı. Ve bizi bu level dört yaptı. Güzel. Deki açıldı. Bir şeyler oldu. Bakacağız şimdi.
Haven't. Take your time and don't.
My friend, there are want to make some money.
Evet, görevleri de yaparak ilerlemek istiyorum.
You've had enough.
Bir yandan hem görev yapalım hem de size diğerlerini anlatayım. Evet, bazı kişiler Deke'yi bilmiyor. Deke oyunda size büyük avantajlar sağlayabilir.
You can never have too much.
Nasıl sağlar? Deke günde üç kere yenileniyor arkadaşlar. Biri sabaha karşı sanırım oluyor. Biri öğleden sonra, bir de akşam oluyor. üç sefer. üç sefer size e, burada Get Limited Time Items diyor. Buradan açıyorsunuz, size avantajlı itemler verebiliyor. Bu ne, ne bu? Ben almadım böyle bir şey. Bitti diyor. Allah Allah. Güzel olurdu aslında. Mesela böyle avantajlı ürünler veriyor. Mesela M altmış bir yüz yirmi tanesi atıyorum sekiz yüz K varsayıyorum. Siz buradan yüz K'yı alıp direkt M altmış biri satabiliyorsunuz sekiz yüz K'ya ve gerçekten öyle şeyler gelince çok on numara beş yıldız oluyor. Mesela bak yüz on altı K'lık şeyi bana kaça veriyor? doksan sekiz K'ya. Biraz farm yapmayı seviyorsanız bunu direkt almayın. Mesela ne diyor? Item refresh time yirmi dakika diyor. Mesela atıyorum bu sekiz saat olsaydı gidip bu itemleri toplayabilirdiniz arkadaşlar. Mesela ne istemiş bizden? Radyo istiyor. Bir tane de pet istiyor. Mesela bunları toplayıp <coughs> direkt bunu bedavaya bile alabilirsiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ama birazcık farm kafasına giriyor. Burada elli dokuz K, yirmi K mesela otuz K kar. Burada otuz bir K, üç yüz K mesela. Anladınız mı? Alalım mesela bunları. Sell diyelim. Bak kırk beş K. S gibi. Yani burayı sürekli takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Onun harici burada yine şey yapabiliyorsunuz. Mesela eee, şu an gösteremiyorum, on beş level.
Listen here.
Onu
If you're ever in need,
I hope you.
anlatacağım.
if you get injured.
Buradan göstereyim. Mesela biraz önce kask almak istemiştim ben, değil mi? Gösteriyordum. Orada kaska mesela geldiğiniz zaman sizden bu itemler istiyor. Eğer ki o yeleği avantajlı alabiliyorsanız buradan bu şekilde tek tek kontrol etmeniz gerekiyor. Buradan wishlist'e ekleyebilirsiniz. Wishlist'e eklediğiniz zaman oyunda sizde bu itemlerin yanında böyle bir işaret çıkıyor. Ve bunları rahatlıkla toplayıp buradan gelip exchange dediğiniz zaman direkt alabiliyorsunuz. Yani çok basitleştirmiş oluyorsunuz. Mesela burada
You can never have.
I hope you're used.
neyi yapabiliriz başka? Da, ya silahları da yapabilirsiniz. Mesela kullandığınız silahları gelip direkt wishlist'e ekleyebilirsiniz.
How's the dog?
Burası sizin dikkat ettiğiniz yerler gibi bir şey oluyor. on tane bir şey ekleyebiliyorsunuz. Kolaylık sağlıyor. Bir önceki oyuna girdim, işte yine bir şeyler toparladım level atlamak için. Orayı size hızlı bir şekilde göstereceğim büyük ihtimalle. Böyle ıvır zıvırları getirdim. Çünkü oyuna yeni başladık. Her şeyi, her şey bizim için değerli. Bunları hemen selleyeceğiz. Ee, başka ne var? Mesela G P on geldi. Bu elli dört K'ya satıyoruz. Normali kaç K veriyor? kırk dokuz K. E, satışta bana kaç? Yine aynı veriyor. Bunu hiç satmaya gerek yok. Direkt sell now. Mesela buna da dikkat edin arkadaşlar. Bazı itemler öyle normal satışta falan hiç fark etmiyor. Direkt satmanız daha avantajlı. Yani boş yere beklemeyin. Mesela bunlar on bir K temiz. Şu an her şeyi toplayacağız. Evet bak, bazı şeyler satılmış geldi. Şu an total volume iki milyon. Ee, dört level olduk. Evet, Quick Kit'i bilmeyen arkadaşlarım da var. Ondan da hızlı bir şekilde bahsedeyim. Oyun size başlarken ya da görev yaptığınız zaman size Quick Kit, e, şeyden veriyor. Karttan veriyor. Bu kartla bu silver en düşüğü. Direkt bu seti alıp yüz K'lık bir oyuna giriş yapabiliyorsunuz. Bunlar size oyunun verdiği skinler hazır. Buradan da refresh diyebiliyorsunuz. bin beş yüz coin verip bunları değiştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde bunun bir üst seviyesi var. Mor kart olarak geçiyor bu. Bu iki yüz elli binlik yapıyor sizi. Bunu da alıp direkt girebilirsiniz. Premium sette bunun en üst seviyesi. Daha böyle iyi silahlar ve iyi mermilerin olduğu gear'lar veriyor size. Bunlar birazcık oyunu kolaylaştırıyor. Ee, yüz K'lık mesela girdiğimiz zaman karşımıza mesela bu setli çok adam geliyor. Ve bazen can sıkabilir ama para kasmak isteyen bizler için çok iyi bir avantaj. Evet, şimdi ilk silah yapımına geçelim isterseniz.
Evet. Silah yapımına geldik şimdi. Ee, öncelikle silahları yaparken zaten ayrıntılı bir şekilde şöyle göstereyim hemen. Mesela A K yüz iki yapmak istiyorsunuz varsayıyorum. Burada ilk baştaki tüm her şeyi gösteriyor. Mesela yukarı doğru sekmesi, sağa sola doğru sekmesi, işte ergonomik dediği işte silahın A D S'inin hızlı açılıp kapanması, fire'ı tek tek ateşleme şeyi, a- efektif range'i ne kadar uzağa ateş edebiliyor. Mesela bunlardan bahsediyor. İşte hangi mermiyi kullanıyor. Firing power'ı medium mesela diyor. Bu firing power'dan bahsetmiştim. Bilmeyenler için tekrardan anlatayım. Firing power ne kadar mermi atarsanız o kadar güçlü e, gücünden bahsediyor. Mesela burası yüksek olsaydı atıyorum iki merminin vurduğu damage, pardon şöyle anlatayım. Mesela beş elli altı attınız. üç tane değil de iki tane vuracaktınız. Şu an ama mesela üç tane atıyoruz medium olduğu için. Anladınız mı ya? Tam olarak merminin gücünü aktarma şeyinden bahsediyor. Mesela bazı silahlarda bu yüksek. O yüzden onu kullanıyoruz. Hemen göstereyim. Neredeydi? Mesela M yüz on. Mesela gördüğünüz gibi firing power'ı high. Yani bu mermiyi hızlı bir şekilde tam olarak gücüyle atı- atış yapan bir silah. O yüzden mesela M yüz on tek atıyor M altmış bir ile. Ama başka bir silahta M yüz on mesela M altmış bir kullanın. Burası medium olsun, tek atmaz. O yüzden mesela şu an M yüz on en fazla tercih edilen silahlar arasında. Evet, M yüz ondan bahsetmeyeceğiz şimdi. Size üç tane silah göstereceğim. Bunları oyun başında kullanacağız. Ee, hangileri onlar? Bir A K kullanacağız arkadaşlar. Böyle A K'yi hazırladım. Neler koydum hemen şöyle bir göz atalım. Yani A K kullanmak aslında böyle bir bakalım nasıl duruşu. Duruşu birazcık kötü gözüküyor ama statları gerçekten güzel. İşimize yarayacaktır. beş elli altı kullanıyor. Bu birazcık benim canımı sıkıyor ama onu da bir test edeceğiz. A K bir cepte kalsın. Benim en sevdiğim para kasarken kullandığım silahlardan biri Ace. Ace'e baktım şu an ama biraz pahalanmış. O yüzden bunu yapmadım şu anlık. Ace'in yapılışı zaten çok basit. Bunu şu anlık göstermiyorum. E, çünkü yeni başlayanlar için bu birazcık pahalı olabilir. Sizin bu kadar hızlı bir harcama yapmanızı istemiyorum. O yüzden bir Ace cepte kalsın şu anlık. E, gösterdiğim submachine'lerden Mac on var. Mac onu çok kullanıyorum. Mermisi dört ve beş Gear'a gerçekten iyi vuruyor. Ve mermisi diğer mermilere nazaran daha ucuz. O yüzden şu anlık bunu kullanacağız.
E, fiyat olarak neye geliyor bize? Ben bir tane aldım. elli bir bine bu silah yapabiliyoruz. Yani şöyle yüz binlik gireceğiz arkadaşlar ve Mac'ten oynayacağız. Evet, şimdi ben e, build'i hazırlayayım. Ardından devam edelim. Build'i hazırladım hemen hemen ve beraber devam edelim hazırlamaya. Mac'tenimizi aldık. Mac'ten elli K. Bu arada yüz binlik şu an giremediğimiz için çok daha ekleme yapmayacağım. Şu an burada bırakacağım. Zaten silahımız kafi. Yedek mermi almadım şu an için. Ee, onu hemen alayım. otuz tane de yedek mermimizi alalım. Buraya şunu çekelim. Şunu koyup de bunu koyalım. Buna gerek yok. Hızlı bir build için hemen dört tane bundan alın arkadaşlar. Ve yanına şu ezik ameliyat kitlerini koyun. Sağlamına gerek yok şu anlık. Ama konu buraya gelmişken hemen genel bir özet açayım bu sağlık eşyalarına. Burada genel olarak arkadaşlar bilmeyenleriniz var. Bunlardan da hemen bahsedeyim. Burada zaten sırasıyla arkadaşlar e, küçükten yani soldan sağa doğru iyileşiyor her şey. Nasıl iyileşiyor? Mesela bu size ne veriyormuş? iki yüz kırk saniyede veriyor. Veriyor. Yani ağrı hissetmiyorsunuz. Bunu koruyor. Bu aşağıdan yukarıya doğru size ne yapıyor? Süreleri artıyor. Mesela bundan bir tane içince üç yüz saniye veriyor. Hydra eksi on. Ya bu Hydra kaç verir? Bu mesela Hydra götürmüyor. Bu, bu da götürmüyor mesela, anladınız mı? Ee, ben mesela izleyenleriniz vardır aranızda. Ben dört tane bundan alırım yüksek şehirde girerken. Ama şu an bize oyun Painkiller verdiği için Painkiller kullanacağız. Fakat hem yüz seksen saniye hem de eksi on Hydra'mızı götürüyor. Bu ne demek oluyor? Su ihtiyacımız olacak demek oluyor. O yüzden bunları kullanmayı aslında ben önermiyorum. Ama şu anda elimizde var diye kullanacağız. L P kısmı zaten çok basit. Bunları ilerleyen zamanlarda kullanabilirsin ama ben tercih etmiyorum. Yani gereksiz pahalı. Yani evet saniyesi fazla ama yani ben hiç sıkıntı yaşadığımı hatırlamıyorum L P'de. Ben dört tane L P alıyorum. iki yüz yetmiş saniye zaten idare ediyor beni. Yani zaten olaylar başlamadan önce L P'yi içmek zorundasınız. Aynı şekil burada. Mesela ameliyat kiti bu küçüklerden alanlar var aranızda. Evet, küçükleri almak mantıklı çünkü, e, paraları gerçekten çok yüksek. Mesela tanesi ne kadar? on dokuz, yirmi K. Her zaman yirmi K vermek insana açıkçası koyar. Ama o yüzden ben altılı case alıyorum. Altılı case'ime bundan koyuyorum. Ve H P recovery artı yirmi, yirmi veriyor. Bu ne demek? Atıyorum. Ee, sizin canınız iki yüz değil mi? İki tane de ameliyatınız var. iki yüz canlı canken ameliyat yaptığınız zaman direkt iki yüz yirmi can oluyorsunuz ve canınız hiç azalmıyor. Ama gel gelelim mesela S T D kitle yaptınız bu ameliyatı. H P Recovery on beş veriyor, yani on beş artı can veriyor. Ama sizin ana canınızdan eksi kırk götürüyor ve eksi yedi Hydra veriyor. Yani şöyle söyleyeyim. E, bir maçta dört tane bundan kullandığınız zaman eksi kırk, eksi kırk, eksi kırk. Yani canınızın nereden baksan, abartıyorum biraz da, yani canınız bildiğin yarıya iniyor. Yani dört yüz can başladığımızı varsayalım. dört yüz kırk başlıyoruz değil mi? Aynen dört yüz kırk başlıyorsunuz. Her ameliyatta kırk can gidiyor. Yani bildiğin öldürüyor seni yavaş yavaş. Yani ameliyat yapmak bir anlama gelmiyor. Bu mesela eksi altmış. Şimdi ben bunu niye kullanıyorum? Param yok diye kullanıyorum. Paramız yokken, ee, e, para kasarken bu okey. Ama siz fight'a girmeye başladığınız zaman, yani hadi ben bu el sağlam gireceğim, fight, fight atacağım diyorsanız canınızı daima üstte tutmanız gerekiyor. Eğer bir fight'ta canınız azalırsa ikinci fight'ı kaldıramayabilirsiniz. O yüzden bunlara dikkat edelim. Heal konusunda zaten diğerleri bunları biliyorsunuz. Bunlarda da aynı şekilde yazıyor. Ben genelde T M K kullanıyorum. Bu Hydra fazla götürüyor ama fiyat farkı fazla olduğu için aralarında kırk yedi K, otuz sekiz K. Şu an mesela iyi durumda ama bu bazen açılıyor. Atıyorum bu doksan K alıyor, bu kalıyor kırk K'da kalıyor. Ben o yüzden T M K'yı tercih ediyorum. Ama paranız yükseldiği zaman tabii ki de bunları tercih edeceksiniz. Şu anda ezikken de yine dört tane milkit alıyoruz. Bunlar bu arada hayatta kalalım diye sadece. Bunlar bizi şu an hayatta yani üç fight kaldıracak şeyler değil. Zaten bir adam vursak bunun ekstrasını alacağız. Evet. Genel olarak heal ameliyatlardan bahsettik. Bunlara dikkat edin. Dediğim gibi farm yaparken eziklerle devam. Onun harici fight'a girerken bunları bence bir tık yükseltin. Çünkü diğer fight'ı kaldıramazsınız. Evet, Mac'ten build'ini yaptık. Mac'ten'le oyuna gireceğiz. otuz tane yedek aldım. Umarım yeter. Yetmeye de bilir. O yüzden bir otuz tane daha alayım ya şimdi. Mermisiz kalmayalım. Painkiller'ımızı aldık. Heh, en önemlilerden biri. Endo ve Turin. Turin fiyatı kaç? üç K. Tamam, yeterli. Şimdi Endo ile Turin niye alıyoruz? Endo oyun başında basıyoruz. Size stamina veriyor. Yani daha hızlı staminanız doluyor. Daha hızlı her yere koşuyorsunuz. Turinler de biliyorsunuz ki size enerji veriyor. Öyle söyleyeyim. Yani bir barda barınız düştüğü zaman Turin içerek bunu yükseltiyorsunuz. Oyunda da size ayrıntılı bir şekilde göstereceğim zaten. Evet, yine farm haritasındayız. Valley açılmadı. Çünkü kaç level istiyor? sekiz level istiyor. Biz şu anda dört leveliz. Hızlı bir şekilde farm'a giriş yapalım. Şu farm key'i de açmak istiyorum. Umarım buluruz. Bu neresi? Burası da farm key. Burayı da denk gelirse açmak istiyorum. Hadi bakalım girelim. Bizi neler bekliyor görelim.
Hadi bakalım, giriyoruz. Orada Endu'dan bahsetmiştim. Aha. Adam var. Yani normalde fightlamamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden fightlamıyoruz. Endu'yu basıyoruz. Endu'yu bilmeyen arkadaşlar için hemen bunu da göstereyim. Gördüğünüz stamina hemen eklendi ve görüyorsunuz ne kadar hızlı artıyor. Ve bu bize hız katıyor. Yani bir yerden bir yere koşarken daha hızlı koşmamızı sağlıyor. Sol bar zaten bizim koşma şeyimiz, enerjimiz. Evet, açtık. Burada ne var? Yok. Sağlık itemleri var. Bakalım ne verecek bize. Pro First Aid. Buradan bazen sarı item çıkıyor. Eyvallah. Bandaj. Buna bakalım. Buranın ismi Recycling Office Key'miş. beş K alalım. Enti. Her şeye ihtiyacımız olduğu için yapacak bir şey yok. Açacağız bunları.
Ee, House Key buradan açılıyormuş. İçinde case yok. Bakalım neler varmış. Evet, girdik. Bir tane burada ceket var. altı K diyor. Attım bunu, bunu aldım. Yani kaça satılır hiçbir fikrim yok. Ama aldım. Sabun lazımdı sanki bir şeyde sabun bak. Evet. Ne atabiliriz? Bir tane ameliyat atalım. Çöp geldi. Çöp geldi. Bomboş. Ya bu da bir görev item'ı. Ama almayacağım. Zaten benim işaretlediğim büyük ihtimalle saçma sapan bir şeydi. Size göstermek için işaretlemiştim. yüz seksen, iki yüz bin ve bir kill'imiz var. Tertemiz. Kaç dakika sürmüştü oyun yazdı da göremedim. İki tane görev bitirdik sanırım. İki miydi? Bak görevi unuttuk ha. İnşallah bitirmişizdir onu da. Evet, görevi bitirmişiz. Bakalım. Temiz. Hemen okeyliyoruz. Level lazım bize, level.
It's
Burada ne diyor? Kişi öldür diyor. Okey.
You'll need to.
Tamam. Görev ne?
Want to make some money as a militant? That'd be no problem for you.
In cover ops farm. Ha, okey. Cover ops girmemizi istiyor.
I've got some new things in.
Burada neler olmuş? Yeni itemlar açılmış.
I hope you.
You can never have too much money.
Tamam. Evet, deke yenilenmiş. Biraz önce bahsetmiştim size dekeden. Bakalım burada ne geldi? Oy, M altmış iki geldi. Şşş. Bakalım şimdi bize neler veriyor. Oha. Çok pahalı. dört yüz doksan altı bin istiyor. Kazıklıyor bizi. Bombalar kırk iki. Yine pahalı. Evet, bu mermiye bir bakalım. yüz seksen dört istiyor. Normali kaç? Kazık bu da. Bu ne kadar? yüz otuz bir bin.
Bu da kazık hemen hemen. doksan dört. altı yüz altmış. Bu da kazık. Bu yirmi dokuz. Bunun tanesi ne kadar? on dokuz. Yani kârdayız. Bir tanesi beleşe geliyor. doksan K. Normali yüz doksan mesela. yüz K kar. Hemen çek. otuz K diyor. Yani dediğim gibi burada direkt almak zorunda da değilsiniz arkadaşlar. Buradaki itemleri oyun içinde bulup buradan direkt takaslayabilirsiniz. Ben arada sırada yapıyorum.
Listen here.
Mesela bu yeleği kullanmayacağız şu anda. O yüzden direkt selleyelim. yüz K yüz K'dır diyeceğiz. Affetmeyeceğiz. Direkt yapıştır. Ya burada da size bundan bahsedeyim. Mesela bu yüz iki diyor. Kontağı satmak istiyor. Pardon, direkt so-, kontağı satıyor. Okey. Direkt kontağı satsın. Burada mesela altı yüzden düşükleri direkt otomatik kontak demiş. Biz bunu bine çıkartalım. Direkt bin ve aşağısını otomatik kontağı satsın. Ya kontak. Kontak. Tamam, böyle yapalım. Çünkü onlar satılmaz büyük ihtimalle. O yüzden böyle bir seçenek yapıyoruz. Bu paranız arttıkça siz bunu da arttırın arkadaşlar. Mesela ben de bu sanırım şu anda on bin. on bin aşağısı direkt otomatik satılıyor. Siz de yavaş yavaş onu yükseltin bence. Çünkü yoksa çok beklersiniz. Evet, burada Deagle'lı bir eleman var herhalde. İki tane varmış. Oh güzel. Deagle'ımı getirdi. Tertemiz bak. Bunu kullanmam da normalde alalım. Bunları alalım. bir K bir K'dır. on K. X ile bu arada yere atıyorsunuz. Şey yok işte, F ile üzerinize alıyorsunuz. Hızlı bir şekilde. X ile de yere atarsınız. Çantayı atmak için iki kere X'e basıyorsunuz. Bunların hepsi çöp. Çöp. Deagle'ı aldık, onu aldık. Base'i açmışlar mı bir bakalım.
Oğlum iki kişiler miymiş? Allah. Bir daha var herhalde. O da öldü. Bunlar kim ya? Oyunun botları mı bu? Bu konuda bilgisi olan var mı? Yok, yedi level diyor. yedi level oyun botu mu olur? Bilmiyorum ama bir şey de diyemiyorum. Evet, altı kill yüz doksan iki K çıkmışız. Mis gibi tertemiz. Evet, şimdi arkadaşlar oyundan çıktık. Bu sağ tarafta event bölümü var. Event bölümünde ben biraz paraları topladım. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Topladık geçiciyi açalım. Bakalım ne gelecek. Tırt. Bir daha açalım. O da tırt. Hadi güzel bir şey at. E, fena değil. O iyi para ediyor sanırım. Buradaki şeyleri toplamayı unutmayın. Ben biraz önce aldım ve kayıtta değilmişim. Buradan bayağı bir para geldi arkadaşlar. Birazdan göstereceğim total volume'u. Buradan yine bunları toplayayım ben hızlı bir şekilde. Aynen, topla topla, güzel. Bunlar hepsi bize lazım zaten. Evet, aha. Hadi lan vazo.
Gel. Evet. As. Hadi. <laughs> Aa, bir solda olsa. Neyse. Devam. Var mı başka bir şey burada? Yok. Okey. Tekrar bir bakayım. Bunlar gereksiz ya şu an. Bunları exchange'lemeyeceğim. Sonra bakacağım. Herhangi başka bir şey yok. Buradaki tüm paraları toplayın. Ben topladım. E, total value'umuz dört milyon oldu arkadaşlar. dört milyon. Evet, ikinci gündeyiz. Daha levelimiz yedi. Aynen yedi ve dört milyon value'umuz var arkadaşlar. Evet, bu videoda e, neler yaptık? Bu videoda e, sağlık itemleri, itemlerinden bahsettik. Silah yapımından bahsettik. Bunu da aradan bir çıkartayım. Telle direkt zaten. Gerek yok. Bunu giyeriz belki. <coughs> Valley'in açılmasına daha var. Onu bekleyeceğiz arkadaşlar. Görev yapımında da buradayız.
Information from the Grain Trade Center has been cut.
Ee, cover ops falan yaparım. Belki bunu kayıt almam.
You'll know the farm like it's the back of your hand.
Evet. Ee, diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.